Sevgili arkadaşlar, bugün masa üzerinde bir klasör oluşturup ve bu klasöre bir isim vereceğiz. Şimdi fare, farede sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan yeni sekmesine geliyoruz. Ve buradan klasör sekmesine tıklıyoruz. Sol tuşuyla. Ee, şimdi klasörü açar açmaz hemen bir isim verebiliyoruz. Ee, örneğin klasörün ismi deneme olsun. Enter'a basıyoruz ve kayıt oluyor. Peki böyle bir dosyanın ismini nasıl değiştireceğiz arkadaşlar? Yine fareden sağ tıklıyoruz. Buradan yeniden adlandır sekmesine tıklıyoruz ve değiştirebiliyoruz. Şimdi de A B C yapalım arkadaşlar. Tekrar Enter'a basıyoruz ve dosyamızın ismi değişti. Farklı bir isim değiştirme yöntemi daha var arkadaşlar. O da klavyeden F iki yani F iki tuşuna basıyoruz. Bastığımız gibi ismi değiştirebiliyoruz. Şimdi tekrar deneme yapalım. Evet ve Enter'a basıyoruz. Bu kadar arkadaşlar.